Kardeşleri bir kaza ayırdı. Kaza Erzurum'da yaşandı. Atatürk Üniversitesi yerleşkesinde meydana geldi kaza. Otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki bariyerlere çarparak bahçeye uçtu. Kazada araçta bulunan kardeşlerden 24 yaşındaki Kadir İpçi hayatını kaybetti. 21 yaşındaki Abdülkadir İpçi ise kazada ağır yaralandı. İpçi Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde tedaviye alındı. Acı haberi alan gençlerin yakınları da olay yerindeydi. Kimi sinir krizi geçirdi, kimi acı olayı sindirmeye çalıştı. Acılı aileyi sağlık ekipleri sakinleştirmeye çalıştı. Polis bölgede geniş çaplı güvenlik tedbiri aldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.